Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Gaziantep merkezden sektörün lider firması Uzman Elektronik'teyiz. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Kadir Gezek bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Kadir Bey merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi elektronik üzerine profesyonel bir hizmet var butik işletmenizde.
Evet.
Ağır vasıtalar üzerinde de çok güzel hizmetler yapıyorsunuz. Şimdi çalışmaların genel hatlarını konuşacağız. Çok kısa size önce bir tanıtalım ekranları başındaki izleyicilerimize. Kadir Gezek kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Ben Kadir Gezek, e, Gaziantep doğumluyum, bin dokuz yüz seksen beş. E, sektöre, evet, e, babam Hayri Gezek, televizyon teyp tamiri, orada başladık sektöre.
Sektöre ilk bir babanızın yanında değil mi başladınız?
sektöre.
Çocukken yanına takılıyordunuz böyle herhalde.
Evet, doğrudur. Evet.
Evet. Peki orada işi biraz öğrendiniz. Elektroniğe de bir yatkınlığınız var.
Bayağı bir. Evet.
Daha sonra ne üzerine çalışmaya başladınız siz?
Daha sonra kendimizi e, bilgisayar anakartları tamiri üzerinde geliştirdik.
Evet.
Oradan sonra tekrar bu sektöre girmek için kaldık.
Şu anda bulunduğumuz sektörün içerisi özel bir durum. Şimdi siz kimlere hitap ediyorsunuz öncelikle?
Biz e, ağır vasıta olaraktan iş makinesi, kamyon, otobüs, bunların e, elektronik, evet, tırların, çekicilerin
Tırlar değil mi? Çekiciler. Bunların ne bölümüne müdahale edebiliyorsunuz?
elektronik kontrol üniteleri, yani A B S beyni, motor kontrol ünitesi, koordinatör beyinleri, yani bu şekilde elektronik kart olaraktan ne varsa gösterge saatleri, bunlardan tamamına müdahale edebiliyoruz.
Evet. Bunların tamamına müdahale edebiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu özel bir iş. Herkesin yaptığı bir şey değil.
Evet.
Biraz da işleyişi anlatalım. Ekranlar başındaki değerli izleyicilerimiz bir anlasınlar neler yaptığınızı. Şimdi ben bir çekici sahibiyim, tır sahibiyim. Geldim size.
Doğru.
Sizin bahsettiğiniz konuyla ilgili bir sıkıntımız var. Ne yapıyoruz? Nasıl bir aşamalardan geçiyor?
Şu an e, geldiğinizde yani mesela e, aracınızdaki arızaya göre, yani mesela aracınız hiç çalışmıyor. Önce zaten burada beyni sökeriz. Yani burada aracınızın üstünde eğer araçtan geldiyseniz veyahut da siz kendiniz getirirsiniz.
Evet. Kendimiz de getirebiliriz.
Evet. E, burada sökülür. Kontrolleri yapılır, ölçümleri yapılır. Arızalı parça bulunur, testi yapılır, değişimi yapılır. Tekrardan burada voltaj simülatörlerde ve elektrik vererekten burada e, kontrolün testini yapıp sağlıklı bir şekilde, evet, bu şekilde geziyor.
Evet. Böyle aşama aşama burayı bir geziyor değil mi parça?
Muhakkak ki illaki.
Evet. En son kontroller nasıl yapılıyor?
En son kontroller mesela şu, e, Scania cihazımızla burada testini yapıyoruz burada. Motor beyni ise motor beynini bilgisayarlardan burada kontrolünü yaparaktan, test voltaj ölçümlerini yaparaktan sağlıklı bir şekilde çalıştığını gördükten sonra garantili bir şekilde müşteriye aynı gün testini yapıyoruz.
Aynı gün teslim. Gayet güzel. Peki ortalama günde kaç tane yapıyorsunuz böyle çalışma?
Günde ortalama beş altı yani değişiyor, evet.
Civarında oluyor. Evet.
O şeyine göre, işine göre.
İki uzman kadrosunuz.
Evet, iki uzman kadroyuz.
Peki şimdi burası lokasyon olarak Gaziantep'in neresi?
Gaziantep'in e, Şehitkamil ilçesi, Dünya Tır Garajı'nın içi burası.
Tam içerisindeyiz.
Evet.
Peki şimdi burada anladığım kadarıyla biraz ağırlıkta ağır vasıtaların yoğun geldiği bir noktadayız.
Doğrudur. Doğrudur.
Sektörle ilgili kendinizi geliştiriyorsunuz. Tabii güncelliyorsunuz ama teknolojiye de yetişemiyoruz sürekli.
Tabii. Doğrudur.
Ama siz bunu hep takip ediyorsunuz değil mi?
İlla.
Cihazlar, aletleriniz önemli.
Tabii ki, tabii. Hepsi e, sürekli çok aşırı bir derece ilerleme. Biz de yani yüzde yetmişine yetişebiliyoruz. Yüzde yüzüne yani kimse zor yani yetişmek.
Evet. Evet tabii şu anda her gün her gün bir şeyler çıkıyor.
Biraz da kendi e, yaptığımız e, çabalarla, yani burada yaptığımız test cihazlarıyla, bunlar yani sonuçta fabrikadan gelen bir şey değil yani. Biz kendi emeğimizle yaptığımız, e, evet biz yapıyoruz kendimiz yani burada testini yapabilmek için.
Bazı aletler de var. Evet. Bir de arkada zaten profesyonel bir makineniz var.
Evet, doğrudur.
Onu da ekranları başındaki izleyicilerimiz izliyorlar.
Doğrudur.
Orada da hangi aşamalar yapılıyor?
Burada mesela e, M P C dediğimiz, e, chipseti dediğimiz işlemci, e, entegrelerin parça değişimlerinin, bacak yapımını vesaire, elektronik kartların yani burada bütün e, ısı vererekten tamirini yapıyoruz.
Evet. Bunları yapabiliyorsunuz.
Evet.
Peki hizmet verirken neye dikkat edersiniz? Neye önem verirsiniz? Güler yüz önemli, müşteri memnuniyeti önemli.
Tabii ki. Tabii ki.
Bunların dışında çalışırken de değil mi?
Yaptığımız işin her zaman için arkasında olmak zorundayız yani.
Evet.
Yani biz burada yaptıktan sonra şurada tekrar bir sıkıntı olmuş, biz onu yaptık bitti değil yani.
Destek hizmetleriniz sürekli var.
Tekrar destek hizmetini vermek zorundayız yani. Yani bu Antep için değil, Antep dışında da yine aynı keza yani gitmemiz lazım.
Evet. Şimdi anladığım kadarıyla sizin sadece Antep değil birçok il ve ilçeden de var mı konuklarınız?
Doğrudur. Doğrudur. Zaten geneli dışarıdan geliyor yani bize.
Evet.
Dışarıdan gelmesi.
Türkiye'yi gezen böyle kamyoncu, tırcı abilerimiz bir şey oldu mu direkt sizi buluyorlar.
Türkiye'ye gezen, evet. Evet, evet. Yani evet.
Peki, başarılarınız daim olsun. Bir de hedeflerinizi soralım. Ne planlıyorsunuz büyümeye yönelik?
Büyümeye yönelik daha büyük bir dükkan, e, iş yeri yapmak.
Böyle biraz kurumsal bir kimlikte büyümek.
Da, evet, biraz daha kurumsal bir kimlikte yani çalışmak, daha iyi büyümek, daha iyi kaliteli işler yapmak yani.
Evet, evet.
Bu şekilde inşallah.
İnşallah başarılarınız daim olsun diyelim. Sizin şimdi burada yapmış olduğunuz işlerde destek hizmetinin dışında bir de parça hizmeti oldu ya, o anda sizde parça yok.
Evet.
Nerelerden tedarik ediyorsunuz?
Yani genel satın anlaşmalı yerlerimiz var, satın aldıklarımız var yani e, birçoğu yerde bulabiliyoruz.
Anlaşmalı yerleriniz mi var? Bu bölgeden mi, il dışından da oluyor?
İl dışından da oluyor genellikle yani bu bölgede olmasa il dışından oluyor.
Evet.
Ama hiçbir zaman içinde şey yapmıyoruz. Devamlı yedekli bir şekilde bulunduruyoruz elimizde. Hazır tutuyoruz, evet.
Hazır tutuyoruz diyorsunuz. Her şey ortalama zaten hemen hemen aynı şikayetler ortaya çıktığı için kendinizi hazır tutuyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Peki bir de teşekkür alalım.
Doğru.
Sizi destekleyen, tercih eden birçok konuğunuz var.
Beni destekleyen bütün esnaf kardeşlerimin hepsine teşekkür ederim.
Evet. Kendilerini bir daha buraya davet edelim.
Hepsinden Allah razı olsun.
Şöyle Sıkıntıları olduğu zaman gelsinler, biz onlara yardımcı olacağız diyelim. Ama sizinle tanışmamış kişileri de e, yolu buradan geçen bütün çekici, ağır vasıta e, üzerine sizin hizmetinizle ilgili konularla, başlıklarla buraya davet edelim. Bütün abilerimizi, kardeşlerimizi.
Bekleriz.
Peki sizinle tekrar farklı bir hizmetinizde buluşmak dileğiyle diyelim. Gaziantep'e kattığınız bu değerli hizmetten dolayı kutluyorum ben sizlere. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Gaziantep merkezden sektörün lider firması Uzman Elektronik'ten firmamızın sahibi Efendi Kadir Gezek'ten aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.